Leaving you when I want you.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Mini Games oynayacağız. Server'ıma giriyorum. Altta server'ın adresini paylaşacağım. 175'tir zaten söylerim. Login, password yazın altta böyle açılır. Böyle bir yer gelecek şuna. Mini Games. Evet, Mini Games oynayacağız bugün sizlerle. Mini Games'in adı Golem Games. Kırmızı takım, mavi takım var. Evet, Swordman. Oo, mavi takım. Şimdi kırmızı takımla mavi takımın amaçlarını ben size bir anlatayım. Şimdi mavi takımın amacı şurayı korumak arkadaşlar. Burayı koru, canını ver, bir şey olmaz yani, yeniden doğarsın, sıkıntı yok. Burayı koru yeter. Şaka yapıyorum, her zaman yeniden doğar. Oo, bizimkiler döşemiş buraya. Abi ne yapmışsınız siz böyle? Yalnız abi azıcık daha savunmalı yapın. Kırmızı takım, evet. Şimdi gelelim kırmızı takıma. Kırmızı takımın amacı ise mavi takım, şurada golem var. Hayır. Şu golemi kırmızı takım öldürmemeli. Şunu. Ben savunacağım hatta burayı. Evet. Golemle kaldık. Arkadaşlar bizi hapsetti gördüğünüz üzere. Abi ne olur çıkayım abi. Abi ne olur çık. Ama kırmızıymış. Kanka sen vur, ben geliyorum. Goleme dokunmayın lan. Golem benim lan. Golem benim be dostum. Lanet gitsin. Evet arkadaşlar, birbirimize vuramıyoruz çünkü mavi takım zeki bizde. Arkadaşlar biz burayı savunalım. Gerisi sıkıntı değil. Yani savunalım mı? Şurayı açın abi ya. Abi ne fakirsiniz ya. Abi yeter artık ama. Gördüğünüz gibi böyle mallar gelebiliyor önümüze. Ben server'ın adresini vereceğim altta. Mavi takım bir dahaki ele kırmızı takım olabilir miyiz bilmiyorum. Kills 1 diyor şurada arkadaşlar. Yan tarafta görmüşsünüzdür. Öldük evet. Ölünce böyle değiştirebiliyoruz. Sizin için ninja olacağım. Olamadım tüh. Geç kaldık. Hila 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 hila. Oo şer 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 şer. Arkadaşlar öldüreceğim ona. Vuracağım seni, gel buraya. Vallahi vuruyorum ama ölmüyor. Vurdum onu. Evet, gördüğünüz üzere beni öldürüyorlar. Ben çok pro olduğumdan ölmüyorum. Abi yürüyün gidin. Ne olur gidin abi. Abi yanlışlıkla dedim. Neyse. Ninja olalım. Oyun amacı hadi birkaç dakika savunmak. Tabi mavi takımsanız. Kırmızı takımsanız golemi öldürmek. O dakika içerisinde golemi öldüremezseniz 5 dakika tabii ki de Blue One Games oluyor.
Abi gel abi. Gel abicim. Seni şöyle alalım biz. Bizim goleme vuruyorlar. Sesler de anlaşılıyor. Oo, ben öldürdüm. Hilo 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 hilo. Neyse. Videoyu fazla... Evet biz onlar kazanmış. Tüh. Bir daha video upload etmesi zor olduğundan dolayı arkadaşlar ben burada keseceğim. Bir dahaki ele kırmızı takım oluruz. Evet, kırmızı takım olur. Video daha fazla uzamaz. Arkadaşlar geçen bir video gördüm böyle Technic Launcher'ı açmak sorunlu olan arkadaşlar için çekmiştim. 116 izlenme gelmiş. Yani çok iyi bir şey. Teşekkür ediyorum size bunu yaptığınız için. Normalde küçük bir kanal böyle benim gibi. Dikkat çekmeyen küçük bir kanal. İnşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. En kaliteli şekilde atmaya çalışıyorum. Size yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Yani daha ne yapayım? Hexxit çekeyim. Çekeyim tamam. Çekeyim ama 30 abone olsun. Ne olur bir 30 abone olsun. Çünkü abonem çok az. İzlenmem 116 abone 17 hiç olmamış. Hiç yakıştıramadım kanalıma kendime. Hexxit çekeceğim ama 30 abone olursa izlenmeye bakmayacağım. 30 abone. Neden? Şimdi çekiyorum arkadaşlar Hexxit'i ben. Çekiyorum. İzlenme olmuyor. Sonra çekmenin bir anlamı kalmıyor. Evet. Abone olmayınca izlenme de olmuyor. Ve çekmemin bir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Kanal olanlar bilir bu duyguyu zaten. Klasiktir. Neyse arkadaşlar.